Kendinizi emin ellere teslim edip yeniden yaratılmak mı istiyorsunuz? Taze, ferah ve güzel hissetmek istiyorsanız kendinizi, şimdi çok özel bir yere gidiyoruz ve işi uzmanından öğreniyoruz.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Karadeniz'in incisi Artvin Arhavi ilçesinden sektörün en iyisi Bilge Koçak Güzellik Merkezi'ndeyiz. Yanımızda hanımefendi Bilge Koçak bulunmakta. Bakalım kendileri bu özel noktadan bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Bilge Hanım merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Sağ olun, nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Sizler nasılsınız?
Çok sağ olun. Bizi burada konuk ettiğiniz için ben öncelikle şahsınıza ve kurumunuza teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Şimdi burada çok profesyonel bir hizmet var. Karadeniz'in birçok bölgesinde olmayan güzel bir hizmeti buraya kazandırmışsınız. Arhavi ilçesinde bölgenin tamamına hitap ediyorsunuz. Öncelikle emeğinize sağlık diyelim.
Teşekkür ederiz.
Şimdi Bilge Koçak Güzellik Merkezi neler yapar? Bunu konuşacağız ama sizi bir tanıtalım ekranları başındaki değerli izleyicilerimize.
Hı hı.
E, sektöre giriş hikayeniz nasıl gerçekleşti?
E, sektöre e, on üç yıl önce Eskişehir'de başladım. Güzel bir klinik, klinikte başladım. E, daha sonra eğitimlerimi alıp hayallerimi gerçekleştirdim.
Evet, Eskişehir, İstanbul, böyle farklı yerlerde eğitimleri aldınız.
Aynen. Aynen.
Hayaliniz olan bu noktayı kavuştunuz.
Ulaştım, evet.
Peki bura ne zaman oldu açılalı hizmet?
E, üç Eylül iki bin on altıda.
iki bin on altı.
Hı hı.
Daha yolun başındayız.
Çok.
Nasıl geçti bu süreç?
Güzel, heyecanlı ama yorucuydu.
Yorucuydu.
Evet.
Peki şimdi bu yoruculuğun tabii zaman zaman güzel noktaları da olacak, yoruculuğu da olacak.
Evet. Evet.
E, hizmetlerinizi konuşalım.
Tabii.
Tesisimiz kurumsal bir kimlikte, büyüme yolunda. Kaç metrekare bir yerde hizmet?
iki yüz metrekarelik bir yer. E, dört kişi çalışıyoruz.
dört uzman kadro.
Kadromuz, evet.
Kimler var kadroda?
E, hemşiremiz Nebahat Bakırtaş, e, sekreterimiz İrem Çiçek, e, eşim Ercan Bey ve ben varım.
Evet. Evet. Eşiniz de burada size yardımcı oluyor.
Evet, yardımcı oluyor.
Hep berabersiniz.
Evet.
Peki e, buradaki hizmetleri konuşalım. üç ana dalda başlıkta hizmetler var.
Evet.
Neler yapıyoruz, uygulamalar?
E, lazer epilasyon yapıyoruz. Bölgesel zayıflama yapıyoruz ve profesyonel cilt bakımı yapıyoruz. Bunların e, içeriği e, cilt bakımında işte leke tedavisi, e, akne tedavisi, cilt ütüleme, bölgesel zayıflamada soğuk lipoliz, e, kavitasyon G beş, bölgesel incelme, e, lazer epilasyon, e, dövme silme, bir de ekstradan medikal ayak bakımı yapıyoruz.
Evet. Evet. Evet.
Ayak sağlığı, evet, evet.
Medikal ayak bakımı, ayak sağlığı ile ilgili de burada hizmet var.
Hı hı, evet.
Peki geldiğiniz noktadan anladığım kadarıyla memnunsunuz.
Çok, evet.
Hedef planlarda bir şeyler vardır mutlaka.
Mutlaka var. E, Bilge Koçak ismini bir marka Olarak e, Türkiye'nin her bir yanına taşımayı düşünüyoruz.
Evet. Yaymaya planlıyorsunuz bu ismi.
Yaymayı, aynen öyle.
İnşallah görürüz onu da.
Aynen. İnşallah, inşallah.
Ama sizin bir de Avrupa hayaliniz var.
Tabii yurt dışı için de düşünüyoruz inşallah.
İnşallah. Başarılarınız daim olsun.
Çok sağ olun.
Hizmet verirken neye önem verirsiniz? Başlıklar neler?
Hizmet verirken ilk başta hijyen olması gerekiyor ve e, çalış ben ve çalışanlarımın e, güler yüzlü olması gerekiyor.
Bu önemli bir kere.
Aynen öyle.
Evet, güler yüz, hijyen.
Hı hı.
Bir de kullandığınız tabii ürünler sizin tek kullanımlık bir hizmet anladığım kadarıyla.
Tabii tabii tek kullanımlık, evet.
Peki, e, şimdi sadece anladığım kadarıyla Arhavi'de yok hizmetler. Nerelerden tercihler geliyor size? Hangi ilçelerimiz var? İller,
Biraz böyle şey olacak ama Rize ve Artvin ilçelerin tamamı bende.
ilçelerin tamamı size geliyor.
<laughs> Evet.
Peki, tabii işte bu vermiş olduğunuz hizmetin kalitesini de ön plana çıkarıyor.
Kalitesinden.
Bölgede meslektaşlarınız var. Sizi de farklı kılan özellikler diyelim. Peki burada ürün kullanıyorsunuz. İnsanlar, hanımefendiler, beyefendilere yaptığınız bu uygulamadaki ürün kalitesi önemli.
Evet.
Neye dikkat ederiz?
Mutlaka.
Kaliteli markalarla çalışıyorsunuz herhalde.
Mutlaka, evet.
Nerelerden getirtiyoruz?
Ee, İstanbul'da firmalarım. Ee, İtalyan asıllı bir e, firma. Oradan alıyoruz.
Evet. Birinci sınıf kaliteli.
Birinci sınıf, aynen öyle.
Evet.
Ee,
Sonuçta insanlara yaptığınız uygulama da önemli. Vücutlarını, bedenlerini size emanet ediyorlar.
önemli tabii ki. Aynen öyle. Güzel bir iş çalışmaya çalışıyoruz.
Evet. Peki Bilge Hanım, keyifli bir sohbetti. Bir de finalde bir teşekkür alalım tabii sizi destekleyen, tercih eden hanımefendilere, beyefendilere.
Ee, bizi tercih edip e, gelen beyefendi ve hanımefendilere, Arhavi bütün halkına, ayrıca il ve ilçelerimizde bize çevre illerde bulunan halkımıza çok teşekkür ediyorum.
Evet, evet. Teşekkür ediyorsunuz.
Evet, bizi tercih ettikleri için.
Tabii burada eşiniz var, çalışanlarınız var.
Mutlaka eşime, çalışanlarıma, kendime <laughs> teşekkür ediyorum.
Herkese, herkese teşekkür etmiş olalım. Peki, başarılarınız daim olsun.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
İnşallah o hedeflediğiniz noktalara, hayallerinize ulaşırsınız.
İnşallah.
Güzel bir yer yapmışsınız. Emek var burada. İyi noktalara taşırsınız diyelim. Hem bölgeye kattığınız bu değerli hizmetinizden dolayı sizi kutluyorum ben. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Teşekkürler. Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, yayınımızın başında aktardığım gibi bugün sizlere Karadeniz'in incisi Artvin Arhavi ilçesinden sektörün en iyisi Bilge Koçak Güzellik Merkezi'nden hanımefendi Bilge Koçak'tan aktaracaklarımız bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyodan aktarıyoruz. Hoşça kalın.